Son zamanlardaki e, ağza alınmayacak, yakışmayan, Türk toplumunun değerlerine aykırı olan tutum ve davranışları ve söylemlerle de kin ve nefretle nedenli kustuğunun da bir özeti var.
Akit T V'de yayınlanan gazeteci Sabri Balaman'ın hazırlayıp sunduğu Derin Kutu programı gündeme ışık tutmaya devam ediyor.
Yargılama bize değil ama eleştirileri karakter yapımıza mesajları, e, siyasetin tükendiği noktadaki üretemediği bir yapıda kin ve nefret dilini nedenli ticaretler.
Ardı ardına yapılan operasyonlarla beli kırılan paralel devlet yapılanması, Fethullahçı terör örgütünün yeni hedefi M H P'yi ele geçirmek.
Şimdi gelelim Tansu meselesi, çünkü oradan şeye geçelim.
Hele hele M H P'yi nüfuz etmek, yuvalanmak ve operasyon partisi olarak kullanmak isteyen okyanus ötesi kaçkınlarının, paralel artıklarının mutluluğunu da ibretle izliyorum.
Bir zamanlar Fethullah Gülen'in sağ kolu olan Nurettin Veren, M H P Genel Başkanlığı'na aday olan ve partiyi ele geçirmeye çalışan Meral Akşener'i deşifre etti.
Kendisi bayan olduğu için Meral Hanım'ı dedi İçişleri Bakanı yapabilir. Bu bir tavsiye niteliğinde. İkincisi benim,
Bunu Fethullah Gülen size söylüyor.
ben de Tansu Hanım'a söylüyorum.
Siz de Tansu Hanım'a söylüyorsunuz.
Evet.
Meral Akşener'in İçişleri Bakanı olması için özellikle.
Meral, Meral Hanım'la da biz e, Balkanlarda birkaç seyahate Tansu Çiller'le beraber katılmıştık. E, kendisi ülkücü zihniyeti iyi temsil eden, mert, dobra bir hanım. E, Fethullah Gülen'in de e, hakkındaki kanaatı bu. Onu beğeniyor. Yani e, imajı, giyinmesi, oturması, kalkması ülkücülere uygun bir hanımefendi diye. Dedi ki mesela dedi bu tavsiyede bulunsan
Veren tüm M H P'lileri uyardı.
Fethullah Gülen'in bütün siyasi partileri dizayn etmesi. Bakın bu detayları bin dokuz yüz doksan beşte yapıyor. Ve dünyadaki bütün ülkelerde aynı şekilde Türkiye'deki gibi bütün kamu kuruluşlarını ele geçirmek üzere organizeler kurmaya çalışıyor ve kurdu. Meral Hanım da bu işin büyüsüne kapılıp Tansu Hanım'ın kullanıldığı gibi oradan ben acaba bu ülkücü camiayı ve M H P'yi daha yüksek çıtayı yüksek kaldırıp iyi bir yere getirebilirim hayaliyle Gülen'in dümen suyuna kendini kaptırıp M H P'yi parçalamaya veya Fethullah Gülen'in hipnozuna kaptırmamaya dikkat etsin.